Şimdi akşametreyi değiştirdik. Tesisatı onardık. Şimdi bakın motor arıza lambamız direkt sönüyor. Map sensörünü değiştirdik. Motor tesisatında o akışmetreye giren tesisatta bir yeri onardık. Kısa devreden dolayı akışmetreyi bozuyormuş. Yakmış zaten. Zaten yan sanayiymiş. Şimdi bakalım. Sisteme girelim. Bingo. Şimdi hava tüplerini düzenleyelim. E G R'yi düzenleyelim. Arabayı bir kendine getirelim. Yazılımını yükleyelim. Bunda ne diyeyim var? Önce bir onu bir görelim ilk başta. iki bin bir mi acaba? sekiz yüz yetmiş üçtür kesin de. Yine de bazı araçlarda değişiklikler yapabiliyorlar. Öyle bir değişiklik söz konusuysa görürüz şimdi. Ondan sonra da bu arabaya göre dosyasını hazırlayalım. Haritasını yazalım. Yükleyelim. Bak bekletiyor, gördün mü? Var, sıkıntı var. Acaba nerede o sıkıntı? Başlattı. Çalışıyor benden baş diye.